Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Çevik. Bugün Oyun Lordu Güncel Şehir 11 ile karşınızdayız. Arkadaşlar sezon finaline girdik ve sezon finaline girdik. Ve şehrimize banka yaptık arkadaşlar. Bankaya gezeceğiz. Ve sezon finalinde linki vereceğim demiştim. Arkadaşlar linki yarınki videoda vermeyi düşünüyorum. Ama bugün isteyen arkadaşlarımız da Instagram'dan bana mesaj atabilir. Yani Instagram olmayan arkadaşlar da yarınki videoyu bekleyecek. Ama Instagram'dan mesaj atan, Instagram bu arada açıklama kısmında ve yorumlar kısmında var. Yarınki videoda da alacaksınız arkadaşlar linki. Bankayı şimdi gezelim. Bu içi öyleydi bu arada. Şimdi göstereyim. Ondan sonra yeni bir şehre başlayacağız arkadaşlar. Burası bu arada yani buraya banka, ATM gibi para falan çekiyor biliyorsunuz oradan. Öyle düşünün, ATM'ler gibi. Burası içeri. Buradan biri geliyor. Para falan veriyor bankaya yatırmak için. İçeriden. Burası da para odası. Parayı üst kata yapmayı düşünüyordum da üst katı bomboş bıraktım. Üst kat hep boş kalacak. Böyle arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Gezdik. Düzenliyordum ben zaten de devamını burada düzenlerim dedim. Arkadaşlar 23 Haziran'da başladık Oyun Lordu'nun ikinci sezonuna. Gelecek yıl yani 2023'ün 23 Haziran'da sezon 3'e başlayacağız. Ve bugün 5 Temmuz'da bitireceğiz arkadaşlar. 3. sezon. Bu böyle gider. Bu arada içine balıklar falan koydum. Şöyle göster. Zehirlendik. Zehirlendik.
Şöyle yapsak aslında. Hı. Tam böyle yapsak güzel olur. Hı. Böyle düşünmüştüm ben de. Buraya taş koyacağız. Şey yapalım. Komut da yapalım olmadan. İnşallah yanlış yapmadım ama. Tamam, yanlış yapmamışım. Yani yapmışım da şuraları da doldurmuş. Ama bir şey olmaz.
Burayı da kendimiz yaparız ya. Neyse şöyle olsun. Hava durumuna çıkıyor. Bitti mi? Hayır arkadaşlar, tabii ki de. Yapacaklarım var. Ne koysam ki? Hangi renk? Şu aslında biraz şu ikisi arasında kararsız. Bu ikisinden hangisi yakışırsa onu yapacağım. Aslında bu olmaz ya. Yanlış yapmadım. Yapmamışım. İyi ki de o evi kaldırmışım. Burada üçüncü bölümde bir ev yapmıştım. Pardon, ikinci bölümde. Üçüncü bölümde de orayı kaldırmıştım arkadaşlar. İyi ki de kaldırmışım. Kaldırmasaydım bunları yapamazdım.
Şöyle yapalım. Böyle çok iyi oldu. Başka ne yapsak? Ocak yapabiliriz. Arı kovanı da koyalım. Ocak koyacağız arkadaşlar buraya. Aklıma güzel bir şey geldi. Böyle kalsın ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz.